Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Leyla Ateş'in evlilik teklifini kabul edecek mi? Füsun Leyla'nın dolandırıcı olduğunu Ateş'e söyleyecek mi? Füsun sahte belgenin hıncını Leyla'dan nasıl aldı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Leyla Ateş'in evlilik teklifini düşüneceğim Ateş diyecektir. Füsun Leyla'nın dolandırıcı olduğunu Ateş'e söyleyecek ancak Ateş inanmayacaktır. Füsun belgenin hıncını Leyla ve diğerlerini polise vererek alacaktır. Bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.